Orta Çağ'ın Kürt otoritelerinden biri de Revvadilerdir. 955 ve 1071 yılları arasında bugünkü Azerbaycan'da hüküm sürmüş Kürt hanedanı Revvadilerin merkezi önce Erdebil iken sonraları Tebriz olarak değişmiştir. Revvadiler Devleti bölgede hüküm süren Salarilerin zayıfladığı dönem olan 980'li yıllarda Tebriz, Ahar ve Maraga'nın hükümdarı konumunda olan Ebülhica bin Er-Revvad, Salari hükümdarı İbrahim bin Merzban'ı tahttan indirmiş ve hükümdarlığına son vermiştir. Ebülhica bin Er-Revvad tarafından Salarilere son verilmesi aynı zamanda Revvadiler Devleti'nin de başlangıcı anlamına gelmektedir. Sonrasında tarihçi Urfalı Mateos Revvadi Miri Memlan bin Muhammed'den İslam dünyasının en büyük güçlerinden biri olarak bahseder. Revvadilerin Ermeni ve Gürcülerin Kürdistan'a ve Kafkaslara saldırılarına karşı bu toprakları savunduğunu, yine onlara karşı Şeddadilerle birlikte seferler düzenlediğini yazar. Tarihçi İbnülesir Revvadiler için Kürtlerin en soylu beyliği tabirini kullanmıştır. Ayrıca Türklerin Azerbaycan'a yerleşmesi Revvadilerin müsaadesiyle gerçekleşmiş ve 1029 yılında 2000 çadırlık ilk Oğuz